Uçağın saati
Saat kaç saat? 6 mı? Saat 6. 8'deki uçağa yetişmeye çalışıyoruz. Abimiz de geliyor bu sefer.
Adana. Adana hep birlikte. Bu sefer Adana'ya gidiyoruz. Adana. Adana. Adana.
<laughs> Ne diyor diyor. Şimdi havalimanına geldik. Havalimanı da kalabalık duruyor saate göre. Uykular açıldı mı? <laughs> Değer, senin uykun açıldı mı? Kimseden ses yok. Kimse konuşmayı tercih etmiyor benimle. Bu saate sabah uçak bileti mi alınır diye.
Ben şu anda içimden şey diye dua ediyorum. Uçakta ışıkları söndürürler de uyuruz diye. Söndürmüyorlar ya.
Evet, değişik bir dua.
Açık bırakıyorlar.
Değişik dualar. Abo, şu kafileye bak. Neyse artık geldik. Sen bu arada görmediğimiz bir kalabalık var ya sabah. Herkes şeye mi gidiyor, ne oluyor anlamadım ben. Kaç? 8'i? Ha şu 8'i 5 geçiyor. 8. Değer geçtik karşıya. Bayağı kalabalık yani, ana baba günü. Adıyaman uçağı full, Adana uçağı full, ben anlamadım. Bu kadar full olması. <laughs> Herhalde biletler ucuz o yüzden mi bilmiyorum. Biz de bayağı uygun almıştık. 3000 liraya falan almıştık gidiş geliş bileti yani.
2 sefer sayılı Adıyaman uçağı kalkış için hazırdır.
Biz de bilet alınca gidelim dedik.
Yolcularının 100.
Sağ olun. Bebek arabasını böyle verebiliyorsunuz şeyde. Sabah köründe başlayan yolculuk uçakta kahvaltıyla devam ediyor. Değer simiti aldı ve sustu.
Simit canavarı.
Ha? Simit canavarı. Güzel mi simit? Seni gidi yaramaz. Dolap açık olamaz. Ha? Ekmek peynir yok muydu? <laughs> Kırmızı balık nerede? Kırmızı balık gölde. Hı? Rahat mı uçak? <laughs> Bu da kahvaltılıklarımız. <laughs> Ufak bir çok acil çıktık evden mecburen. Uçakta bir şeyler yemeye çalışıyoruz. Bakalım. Devam.
Ay gitti gitti, çok hızlı iniyoruz.
Welcome to Adana. He? Adana'ya hoş geldin. Evet, araban gelmiş. Evet, Çukurova'ya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi bakalım Adana'da ne yapacağız? Devam ediyoruz. Baksana, Adana'ya ilk kez gelmiyoruz yani. Birçok kez geldik de. Şimdi uygun bilet olunca mevsim de bu taraf sıcaktı. Almış bulunduk bilet. Epey oldu yani, ben alalı herhalde 3 ay falan oldu. Bugün <laughs> fırsat olunca gelelim dedik. Değer Adana'ya hoş geldin. Welcome to Adana. Gerçi burası Mersin'miş ama olsun.
Adana köprü başım.
Biz Adana'ya gidiyoruz.
Adana köprü başım.
Şimdi havalimanında bizim artık ilk ihtiyacımız olan yer burası oluyor. Değil mi bebeğim? İlk uğradığımız yer artık bebek bakım odası. <laughs> Bu da bebek. Pek çaktırmıyor ama. Değil mi bebek? Bebek bakım odasında bir pit stop, değil mi? Ufak bir bez değişikliği. Şöyle bir şey, oda. Gayet konforlu ve güzel bence ya. Değil mi? Tertemiz.
Evet.
Ama şey yok yani, bebeğin değiştireceği bu bir şey oluyordu, o yok yani.
Alt değişimde yeri yok.
Alt değiştirmeye koymamışlar. Normalde bir tane alan olması lazım böyle alt değiştirmek için. Yatak, bebeği oraya yatırman lazım.
Biz arabada değiştirdiğimiz için fark etmemişiz.
Evet.
Kimse yok.
Allah Allah. Şimdi bebek arabasında hallederiz. Görüşürüz. Evet, Osmaniye. Herhalde burada bir yerde Adana'ya giden de bir şey olması lazım. Otobüs. Yani saatlerine hiç bakmadık. Bilmiyorum. Adana'ya 10'da uçak şey varmış, Havaş varmış.
Bu galiba değil mi?
Havaş bilet de 200 lira.
Zamanında geldik.
Aynen. Ya onu ayarlamışlardır.
Adana mı bu?
Bilet 200 liraymış.
Gelirken nasıl geleceğiz acaba?
Gelirken de gene buraya sorarız büyük ihtimal.
Nerede?
Yani durağı indirdiği yerdedir. Değil mi?
Gel bebeğim.
Bebeğim.
Değeri oradan oraya sürütmeye devam. Değeri zapt etmekte biraz zorlanıyoruz otobüste. Valla gezmek bir tık zorlaştı artık.
Şimdi kim gelmiş?
Ah. Kim gelmiş? Aa, kaplumbağa da gelmiş. Mersin'e gidecekti. Sen yanlış binmişsin kaplumbağa.
<laughs> Otobüsleri karıştırmışım.
Sen Adana arabasına binmişsin. Mersin'e gidecek yerine Adana otobüsüne binmiş kaplumbağa galiba.
Tüh. Nasıl denize ulaşacak şimdi kaplumbağa?
Nasıl denize ulaşacak değer?
Hı? Neyse bindiririz onu Adana'dan Mersin otobüsüne, merak etme de.
Neyse, evet. Biz ilgileneceğiz artık onunla.
Kaplumbağa, karette karetta.
Yavaş kalktı herhalde, yarım saat falan sürüyor.
Karetta karetta.
10'da kalktı. Güzel hizmet yani.
Oo, bak denizde nasıl yüzer kaplumbağa, işte böyle.
Buradan tren rayları da geçiyor.
Cıp cıp cıp.
Yani büyük bir
Bu bir deniz kaplumbağası, kara kaplumbağası da var değerli.
boşluk. Tabi ekili hep Çukurova olduğu için burası.
Cıp cıp cıp. Ay bir de sırt üstü yüzeyim.
Her yerde başka bir şey ekili. Yukarıdan da gözüküyordu.
Oo, bak sırt üstü yüzüyorum.
Neyse ki kaplumbağa imdadımıza yetişti.
Oo.
İyi ki yanlış arabaya binmişsin kaplumbağa.
İyi ki.
Adana'da görüşürüz. Herhalde ilk olarak Kazım Büfe'ye gideceğiz. Şimdi Seyhan metrosu yok ne? Seyhan Belediyesi durağında indik. Kazım Büfe'ye gideceğiz ama yürüme biraz uzak gözüküyor. Şimdi yürümeye çalışıyoruz. Bebeği uyuttuk çok şükür. Biz de keyfimize bakıyoruz. Abi sağ olsun metrodan geçin dedi karşıya. Normalde metro alt geçidi burası. Karşıya geçmek için bilet basmak gerekiyor. Bakalım nereden geçeceğiz. Şimdi metroya inmiş olduk aslında değil mi? Ha, böyle geçince karşıya mı geçmiş oluyoruz? Herhalde öyle oluyor.
Evet.
Ha.
Ha.
Asansör burada.
Benim bir kafam döndü ya.
Tam karşısı yolun karşısı.
Ha.
Aa, evet.
<laughs> Metroyu alt geçit olarak kullanıyoruz.
Kolombiya'yı hatırlıyorum ben. Sende de öyle mi? Niye bilmiyorum.
Vallahi biraz evet benziyor. Yani bir Kolombiya şu Samuel'lerin oradaki şey ara caddeler vardı ya, oralara benziyor hakikaten.
Hani nasıl?
Şimdi indiğimiz yer tabi Seyhan Belediyesi'nin orası. Merkezi de indik ama yine de Kazım Büfe'ye 1,5 kilometre falan varmış. Bebek uyuyor, biz de yürüyelim dedik.
Zaten gezmeye geldik de buraların çok gezilecek bir tarafı yok. Biraz eski duruyor. Ne mahallesi bilmiyorum yani burası. Bir girsek mi diye bile tedirgin olduk da sonra da Cansel dedi Kolombiya değil yani. <laughs> Biz de girelim dedik. Pisiler var. Pisi. Motor kullanımı da çok fazla burada. Bayağı yaygın yani. Şurada herhalde ana caddeye çıkıyoruz. İnşallah. Bu portakal değil, turunç. Bu turunç. Bu turunç. Bunlar turunç. O yüzden hep daldalar yani. Çok yenmiyor bildiğim kadarıyla. Adanalılar yazsın. Bu benim bildiğim kadarıyla turunç. Bu neymiş? Çifte minareymiş. Arkadaşlar. Burası böyle bir cami var. Çifte minare. Erzurum'da vardı böyle çifte minare meşhur. Bu da meşhur demek ki. Bu arada kameramız yeni. Acaba görüntü kalitesi olarak bir şey hissettiniz mi? Artık GoPro çöp oldu ya. Herhalde belli bir kayıttan sonra çok kötüleşiyor yani. İlk zamanki gibi değil çünkü ya. Kesinlikle ilk çektiğim videolar daha iyiydi. Artık tost makinesine doğru gitti yani. Almak zorunda kaldım yeni bir tane. Çünkü çekiyoruz da video.
Başka ne vardır?
Şimdi daha medeni sokaklara geldik. Biraz izbe yerlerden geçtik de neydi bilmiyorum yani. Burada da uyuyor.
Bir şey duydum, doğru mu?
Allah. Ben seni kaç saattir uyutmaya çalışıyorum? Ha?
De. Kızım niye uyandın tatlım? Daha yarım saat olmadı.
Adana'yı kaçıramam anne.
<laughs>
Adana'yı bensiz gezemezsiniz. Dikildi baksana.
Nasıl dikildi? Aa.
Şeyde Afyon'da böyle yaptı ya işte.
Evet.
Adana'yı ben kaçıramazdım. Uykuda zaman harcayamam.
Sizi gidi sizi. Bensiz gezeceksiniz. He? Kazım büfelere gideceksiniz. He?
Şu Kazım Büfe. Hafta sonu ya bir de. Kazım Büfe'de kuyruklar şimdiden gözüküyor.
Meşhur Kazım Büfe'ye geldik. Bakalım. Burası gene ana baba günü. Sipariş verdim. Muzlu süt 80 lira şu anda. Sade tost 50 lira, karışık 70 lira. Fiyatlar öyle. Atom yokmuş ama niye bilmiyorum. Evet, yorumlarınızı alalım. <laughs>
Ya muzlu süt ikisi çok farklı şey olarak. Biri tam böyle yapay şekerli.
He, şekerli şekersiz diye. Şeker söylesen şekersiz veriyorlar bu arada. Aklınızda olsun, bu daha tadı geliyor yani, daha güzel.
Daha doğal.
Daha doğal. Diğerinde biraz daha şeker tadı geliyor yani. Daha tatlı sevenler onu seviyor. Bu da sen beğendin mi? Tostu yememiştik daha önce.
Evet. Tost var mıydı o zaman, hiç hatırlamıyorum.
Tost da güzelmiş. Vardı vardı da biz tost yemedik. Şimdi kahvaltı niyetine geldiğimiz için tost da yiyoruz. Değer de dans ediyor. Değil mi Değer? Dans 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 dans. Hoppa. Değer, Kazım Büfe'yi tamamladık. Şimdi sırada ne var? Bilmiyorum. Bakalım. Ben de bilmiyorum. Bilen var mı? Bilen yok. Kazım Büfe'ye bay bay. Yeni rota oluşturuldu. Bakalım. Şimdi burada Adana'nın tarihi köprüsü var da oraya gitmedik. Bu Seyhan'a ne olmuş onu anlamadım. Bu ne hal yani? Buradan normalde su akıyordu. Bir çalışma falan var bilmiyorum yani, bir sorarım. Çok ilginç. Koca nehir ne hale gelmiş. Ya buranın şuraya şeylerini koyayım, eski <laughs> resimlerini. İnanamadım. Biz burada gondola falan gezmiştik yani, o derece su vardı. Su vermiyorlarmış barajdan, öyle diyor, bir tane adama sorduk az önce. Yağmur da yağmıyor. Yağmur yağmayınca böyle olmuş.
Ne umduk ne bulduk.
Adam bak balığa nereye gidiyor? Nehrin içine giriyor. Daha ne balığı? Balık mı kalmış? Şuna bak. Hiçbir şey yok. Şey dibini sıyırıyor yani. <laughs> Kavanozun dibini sıyırıyor.
Eliyle tutsa tutulur belki.
Vallahi şoktayız ya. Şurada çok sevdiğim bir parktı bu. Bu halde görmek beni çok üzdü. Yani muhtemelen baraj kapaklarını açsalar düzelir de o zaman da şehir su içemiyor herhalde. Böyle geziyoruz, gene de gösterelim. Evet, gene kritik seviyede. Vallahi şu anki görüntü böyle. Baraj kapakları kapatılmış o kesin ama geçici bir süreyle mi? Birisi temizlik diyor, biri bir şey diyor. Sağlıklı bilgi alamadık yani kimseden. Herkes bir şey uyduruyor. Ama tadı yok.
Yok.
Su gidince ne bileyim böyle kıyamet olmuş gibi yani burada. Hani balık ne oldu buradaki balıklar mesela?
Evet, o
Ya onlar da yok oldu yani, değil mi?
bir yere transfer edilmiş miydi?
Hayır canım yani.
Havuza falan.
Geri yüzmediyseler balıklar barajın içine öldü gitti hepsi. Ya biri mi topladı yani, geldi balıkları şey götürdü. Ya da balık yok muydu? Vardır ya muhakkak. Yeni bilgi, sulama için barajı kapatıyorlarmış. Ya anladık barajın kapatılmasını da. Biri 2-3 gün önce dedi. Yani şey zamanda da böyle şey yok. 2-3 gündür kapalı diyen var. Bir aydır kapalı diyen var. Yani 2-3 gündür kapalı diyen evden mi çıkmamış mesela?
2-3 hafta dedi galiba o çocuk.
Hayır, o adam 2-3
Hani
2-3
gün dedi.
gün, hadi ya.
günde
Öyle dedi tabi. Bunlar 2-3 hafta dedi. Yanındaki arkadaş bir ay dedi. Ne kadardır böyle olduğunu bilen bir Adanalı'da bulamadık henüz. Neyse parka gidelim bari. Parktaki ağaçlar duruyor. Onları gezin.
bir de şakasını yaptık ya.
Benim yuttum.
Biri de bir sene diyecek.
Yani şimdi de bir sene dedi amca.
Aynen ya.
Bir sene, 1,5 senedir böyle dedi. Ya gerçekten şey, samı artıyor yani. Süre de artıyor. Artık sormayacağım.
Ya hiç tahmin
Bu da siyasi şeylere bağladı anladığım kadarıyla.
Evet, bayağı.
Ya hani Adana'ya bakmıyorlar diyor. Ay içim şişti.
Biri nasıl 3-4 gün derken biri bir sene diyor.
Anlamadım ya. Adanalılar saklıyor herhalde bu bilgiyi. Bir yerde de görmedim ben. Bir yerde yazmıyor yani. Ay Allah. Böyle ilginç bir gün oluyor arkadaşlar. Bu park çok güzel aslında. Çok büyük. Bunun içinde tren falan geziyordu. Keyifliydi yani biraz.
Çocuk treniydi ama <laughs> bilmiştik.
Değil mi? Çocuk treniydi ama binmiştik biz de. Güzel işte, her yeri geziyordu. Ankara'da da şey, Eskişehir'de var ya.
Hı.
Sazova'da. Şimdi olmayan suyuyla aydınlatamadığımız su nereye gitti konusuyla beraber bu parka veda ediyoruz. Şurada da güzel bir cami görüntüsü var. Şöyle.
Sabancı Camii. Şimdi Ciğerci Mahmut'a gidiyoruz. Daha önce Vedat Milor'un da gittiği bir yermiş. Biz yakın diye tercih ettik aslında ama yorumlarda gördüm. Onun listesinde varmış. Herhalde güzeldir. Aşağı yukarı fiyatlar da aynı. Şu anda 300 lira civarında gördüğüm kadarıyla. Bakalım. Bebeğimiz de uyuyor. Gelin birazcık et yiyelim. Görüşürüz. Ciğerci Mahmut diye bir yere geldik.
Hiç yemiyor musun yoksa sevmiyor musun? Tercih etmiyorum.
Bir kere yedim. Yani ve çok eksiğim var.
Hadi bakalım. Teşekkürler. Evet, sağ olun.
Afiyet olsun.
Evet, Adana ve ciğer geldi. Bakalım. Yusuf Bey ciğeri pek sevmiyormuş ama bir şans vereyim dedim. Böyle şeyi, baharatı mesela abartmamışlar. Et gibi. Bence çok lezzetli.
Evet.
Beğendin mi?
Şey gibi değil. Önce yediğim
Basıyorlar ya kimyon. O yok yani. Valla ben beğendim bayağı. Öneririm yani. Şimdi Adana'nın tadına da bakayım. Sonra fazla Adana'da da şey. Bunu böyle kopartabiliyorsan, elle parçalanıyorsa güzel diyorlar genelde. Öyle gibi aslında. Zaten Adana'da bütün Adanalar lezzetli geliyor bana. Bu da gayet lezzetli. Parçalanıyor işte şöyle. Parçalanınca iyi diyorlar. Yani lastik gibi oluyor ya mesela şeyde. Böyle ele geliyor. Anladın mı? Şöyle de biberli ekmekler geliyor. Valla biz beğendik. Ben beğendim. Siz? Neyse.
Ben ciğeri denedim. Gayet güzel.
ikinci ciğer denemem. Yenir.
Hı.
Fikrim değişti ya.
Afiyet olsun bize. Görüşürüz. Şimdi bebeğimiz halen uyuyor. Biz ciğerimizi yedik. Böyle Adana sokaklarında ilerliyoruz.
Bir sürü seyyar satıcı da var. Burada şalgamlar var. Kolay gelsin. Adana demek şalgam demek aynı zamanda. Bir Adana kebap bir de şalgam tabii. Burası bütün pahalı. 190 liraymış. Burada fırın da var. Oo, tatlılar güzel gözüküyor. Vallahi
Abi bir şey
bugünü bitirdik. Adana'nın keşmekeşini içinden geçtik vallahi. Biraz zor bir gün oldu açıkçası. Aa, yorulduk mu?
Yorulduk tabii ki. Ben çok yoruldum.
Evet, sabah 5'ten beri ayaktayız.
Evet, hiç dinlenmedik.
Bugün biraz yorulduk.
Allah'tan Değer bizi çok yormadı.
Bir Adana yedik.
Biz çok yürüdük.
Ciğer yedik. Bir de şey, tatlı yedik ama beğenmedik valla. Açmaya bile şey yapmadım ya. Kadayıfçı Olcay diye bile gittik. Ya güzel de o kadar para etmez ya. 500 lira civar fiyat ödedim yani. İki tane tatlı. Tamam, fıstık çok pahalı da. Belki ondandır. Bilmiyorum. Öyle.
Bugünü bitirdik.
Bugün bitti. Yarın
Biraz dinlenelim yarın.
yine yeme, içme, gezme. Biraz tarihi yerlere de gideceğiz yarın. Şimdi dinlenme zamanı.
Şimdi dinlenelim ve Değer'le ilgilenelim. Onunla oynayalım.
Haydi.
Değer, bay bay de.